Devam ediyoruz arkadaşlar. Şekilde düzgün dört düzlünün A köşesinden C köşesine yüzey üzerinden en kısa yol kaç santimetredir diye sormuş. Düzgün dört düzlüsünün A köşesinden C köşesine en kısa yol. Bakın arkadaşlar, A köşesinden C köşesine en kısa yolu sormuş bize. O halde biz bunun şöyle düşündüğümüz zaman A köşesinden C köşesine 60 60 eşkenar üçgenlerden oluşuyordu. 120 4 4 4 kök 3 olarak bizden istenen en kısa yola ulaşmış olacağız. 30 30 120 üçgeninden 4 kök 3 diyoruz en kısa yola. Evet, TABC düzgün dört yüzlü. TE eşittir EA, o da eşittir 6 santimetre. TE A E 6 santimetreymiş arkadaşlar. Buna göre şuradaki üçgenin alanını sormuş bize. Şimdi EAB şurada 4 tane düzgün eşkenar, 4 tane eşkenar üçgenden oluşuyordu düzgün dört yüzlü. EAB 60 derece. AB uzunluğu düzgün dört yüzlünün bir kenar uzunluğu 12. EB uzunluğunu yine burası da 60 derece, burası da 12. EB uzunluğunu bulalım. Şu EB ile EC. Onlar bir ikizkenar üçgen olacaktır. 6 pardon 12. Şu yüksekliği bulmam gerekiyor. Bir kosinüs teoreminden EB'yi bulayım. Şu EB uzunluğuna x dersem x'in karesi eşittir 6'nın karesi artı 12'nin karesi eksi 2 çarpı 6 çarpı 12 çarpı cos 60 desem aralarındaki açı kenar belli. Buradan x'in karesi 36 artı 144 eksi kosinüs 60 1 bölü 2, bunlar gitti 72 72 36 daha 108, karesi 108 olan sayı 36 çarpı 3'ten 6 kök 3. Demek ki şu EB ve EC uzunlukları 6 kök 3 olarak bulunmuş olacaktır. Bana bu üçgenin yüksekliği kenarı belli. Bu üçgenin yüksekliği lazım. O zaman şuradan şu üçgeni alıyorum arkadaşlar. Daha rahat görelim. İkizkenar üçgen 6 kök 3. 6 kök 3. Şu dik. Şu 12. 6 6 ayırdı. Şu yüksekliği hemen bulalım.
Al yüksekliğin karesi artı 6'nın karesi eşittir 6 kök 3'ün karesi. 6 kök 3'ün karesi 108. 108'den 36'yı çıkarttığımız zaman 72. Demek ki yüksekliğimiz kök 72. O da 36 çarpı 2 olduğu için 6 kök 2. Benden istenen EBC'nin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'den sadeleştirdiğimizde 36 kök 2 santimetre kare olarak bulunmuş olur. Bayağı bir uğraştırdı bir soru. Bir başka soruya geçelim. Bir alttaki sorumuza. Şekildeki kare piramidin içine tabanları çakışık ve kübün üst 4 köşesi piramidin ana doğrularında olacak şekilde bir küp yerleştiriliyor. Piramidin yüksekliği kübün yüksekliğinin iki katı. Piramidin yüksekliği, kübün yüksekliği. Kübün yüksekliği zaten bir kenar uzunluğu arkadaşlar. Kübün yüksekliği bir kenar uzunluğu. Kübün yüksekliğine mesela A derseniz o zaman piramidin yüksekliği de ne olacaktır? Tabanları aynı olacaktır. 2A. Piramidin yüksekliği 2A. Şöyle piramit diyelim. Kübün yüksekliği A'dır. Bir kenar uzunluğudur. Kübün hacminin piramidin hacmine oranı. Kübün hacmi arkadaşlar biliyorsunuz A küp. Piramidin hacmi ne olacaktır? Piramidin hacmi taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Peki taban alanı nedir? Taban alanı. Bakın şurada A ise burası ne olacaktır arkadaşlar? Hani yükseklikler şurası 1 birim, burası 2 birimdi. Şu o zaman burası da 1'e 2 oranı var. Demek ki şu arkadaşımız da tabanda bulunan kare piramidin de bir kenar uzunluğu ne olacaktır? 2A olacaktır. Bu kübün hacmidir. Şimdi piramidin hacmini bulalım. Piramidin hacmi taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Piramidin hacmi o zaman taban alanı, tabanı kare olduğu için karenin alanı 2A'nın karesi. Yüksekliğimiz yine 2A bölü 3 olacaktır. Buradan piramidin hacmi 4A kare 2A ile çarptığımız zaman 8A kare bölü 3 olarak bulunacaktır. Kübün hacminin piramidin hacmine oranı, kübün hacminin piramidin hacmine oranı A kübün 8A kare bölü 3'e oranı, pardon A küp, buradan A kare gelecek A ile A küp A küpler gitti. Ters çevirip çarptığımız zaman 3 bölü 8 bizden istenen oran olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. Şekildeki küpte PRS bulundukları kenarların orta noktalarıdır. ABX olduğuna göre ABX ise buraları x bölü 2'dir arkadaşlar. X bölü 2'dir. S, F, P, R. S, bakın S, F, P, R. Şuradaki tabanı üçgen olan piramidin hacmini sormuş. Üçgen piramidin hacmini sormuş. Piramidin hacmi olduğu için taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Arkadaşlar tabanı zaten şurası küp olduğu için dik. Tabanı ikizkenar dik üçgen. O zaman taban alanı dik kenarlarının çarpımının yarısı. Yüksekliği de S'de bulunduğu kenarın orta noktası olduğuna göre küpte bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. O zaman yüksekliğimiz de x bölü 2. Hacmimiz ne olacaktır? Taban alanı x kare bölü 4 bölü 2'den x kare bölü 8. Yüksekliğimiz x kare, pardon, yüksekliğimiz x bölü 2. X kare nereden geldi? Bölü piramidin hacminden 3 gelecektir. Buradan 8 çarpı 2 16. Onu da aşağı indirdik. 3 ile çarptığımız zaman bizden istenen x küp bölü 48 santimetre küp ya da birim küp, x'imiz neyse santimetre ise santimetre küp, birimse birim küp olarak bulunmuş oluyor. Evet arkadaşlar, son 3 sorumuzu da yapalım ve bu konuyu da bitirmiş olalım. Şekildeki kare dik prizmanın içine çizilebilecek en büyük hacimli kare dik prizmanın hacmi kaç santimetre küptür demiş. Şekildeki Evet. Şekildeki kare prizmanın içine çizilebilecek en büyük hacimli kare dik prizmanın hacmi kaç santimetre küptür? Yani şuraya şöyle bir prizma çizeceğiz arkadaşlar. Tabii prizma çizdiğimiz için yüksekliği, bu çizeceğimiz prizmanın yüksekliği 8 olacaktır. Taban alanı karenin alanından 6'nın karesi olacaktır. Hacmi ne olacaktır o halde? Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3, yani 36 çarpı 8 bölü 3. Bunları sadeleştirdik. 96 santimetre küp olacaktır. Şöyle de diyebiliriz arkadaşlar. Düzgün kare prizmanın içine düzgün kare dik piramit yaparsak kare prizmanın hacminin 3'te 1 kadar yer kaplar arkadaşlar. 3 tane kare dik piramidi birleştirdiğiniz zaman kare prizma elde edersiniz. Bunu unutmayalım. Şimdi o zaman mesela bu kare prizmanın, şu prizma, piramit ayrı prizma ayrı. Kare prizmanın hacmini hesaplasaydık taban alanı çarpı yükseklikti. Ama piramidin hacmine taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Demek ki 3 tane kare piramit bir tane kare prizma yapacakmış arkadaşlar. Şimdi bir sonraki sorumuza bakalım. Taban ayrıt uzunluğu 4 cm ve yüksekliği 6 cm olan kare prizmanın içerisinde şekildeki bir piramit yerleştiriliyor. Buna göre boş kalan kısım sıvı ile doldurulmak istendiğinde kaç santimetre küp su alır? Tabii şu kare prizmanın hacminden şu piramidin hacmini çıkarttığınız zaman o kadar su alır. Bu piramidin hacmi arkadaşlar şu kare prizmanın hacminin 3'te 1'idir. O zaman boş olan boş kısım şu kare prizmanın 2 bölü 3'üne eşit olacaktır. Yani 3'te 2'sidir arkadaşlar. Onu o şekilde de yapabilirsiniz. Yani kare prizmanın hacmini bulursunuz. Kare prizmanın hacmini bulursunuz. Taban alanı, taban ayrıtı 4 4'müş, yüksekliği 6'ymış. Hacmini bulursunuz. 4'ün karesi çarpı 6 dersiniz. Ne olur? 16 çarpı 6'dan 96. Boş kısım 3'te 2'si kadardır. Yani 3'e bölüp 2 ile çarptığınız zaman 3'e böldüğümüzde 32, 2 ile çarptığımız zaman 64 Alacak sıvı miktarı 64 santimetre küptür. Veya arkadaşlar yine kare prizmanın hacmini bulursunuz 96. Piramidin hacmini bulursunuz. Kare piramidin hacmini bulursunuz. Kare piramidin hacmi taban alanı 4'ün karesi karedir onun da. Yükseklik 6 bölü 3. Buradan 16 çarpı 6 96 bölü 3'ten 32 olacaktır. 96'dan 32'yi çıkartırsınız. Yine aynı sonuca ulaşmış olacaksınız arkadaşlar. Fark eden şey yoktur. Evet, son sorumuza bakalım. Şekildeki küpte MA MD'ye eşit. MA MD'ye eşit. NA NA NB'ye eşit. Küpmüş arkadaşlar zaten. Küp oldukları için şuraya A diyeyim, buraya da A diyeyim. Burası da A olsun, burası da A olsun. Burası ne olacaktır? 2A olacaktır. Şurası da 2A olacaktır. Dikkat ederseniz tabanda bir ikizkenar üçgen oluşacaktır yine. Tabanda bir ikizkenar üçgen oluşacaktır. AB 6 santimetreymiş. AB 6 santimetreymiş. Sonradan okuyoruz. O zaman şuralara hemen 3 3. Burası 6. Şuraya 3. Buraya 3. Burası 6. Mesela şurası 3 kök 2. 3'ün karesi küp olduğu için diktir. Kenarları karelerden oluşur. 3'ün karesi 9. 6'nın karesi 36. Kök 45. Kök 45 de 9 çarpı 5 olduğu için 3 kök 5'tir. 3 kök 5'tir. Şimdi şurada bir tane ikizkenar üçgen var arkadaşlar. C, M, N ikizkenar üçgeni. 3 kök 2, 3 kök 5, 3 kök 5. P noktası EFKL yüzeyinde bir nokta. Şunun üstünde kadar çıkıyor yani. Yüksekliğimiz bu piramidin. Şuradaki üçgen piramidin yüksekliği 6 birim olduğunu görüyoruz. Üzerinde bir noktadır. Küp su ile doldurulursa piramit ile küp arasında kalan suyun hacmi kaç santimetre küptür? Bu sorudan bir önceki sorudan farklıdır arkadaşlar. 3'te 2'si diyemezsiniz. Çünkü burası üçgen. Öbür soruda kübün kare prizmanın içine kare piramit konmuştu. Burada kübün içine üçgen piramit konulmuş. O yüzden arkadaşlar bizim yapmamız gereken işlem kübün hacminden. Kübün hacmini buluyorsunuz. Kübün hacmi kolay. Bir kenarı 6 olduğu için 6'nın kübü yani 216'dır. 216'dan üçgen piramidin hacmini çıkarttığımız zaman bizden istenen olay bulunacaktır. Üçgen piramidin hacmi Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Tabanı ikizkenar üçgen. Biraz bizi zorlayacak gibi duruyor. Yüksekliğini bulmamız gerekiyor. Yüksekliğini bulalım. Hemen. Daha kestirmesi olur muydu? Olabilir belki de. Biz şimdi şu 3 kök 2 bölü 2, 3 kök 2 bölü 2 h. Hemen Pisagor'u kullandığımız zaman yüksekliğin karesi artı 3 kök 2'nin 3 kök 2 bölü 2'nin karesi eşittir 3 kök 5'in karesi diyorum. Buradan 3 kök 2 bölü 2'nin karesi 9, 2 bölü 4 buradan gitsin. 9 bölü 2 oldu herhalde. 9 çarpı 2 bölü 4, evet 9 bölü 2 eşittir. 3 kök 5'in karesi de 45. Bunu bu tarafa attığımız zaman 45 eksi 9 bölü 2, 45 90. 90'dan 9 çıkarttık. 81 bölü 2 yani 9 bölü kök 2 yüksekliğimiz. 9 bölü kök 2'ymiş. Şuradaki üçgen piramidin, ikizkenar üçgenin yüksekliği. O zaman taban alanı çarpı yükseklik bölü 3'ten piramidin şimdi buluyorum. Taban alanı 3 kök 2. Taban kenarı 3 kök 2. Bu tabana ait olan yükseklik 9 kök 9 bölü kök 2. Taban alanı taban çarpı yükseklik bölü 2. Yüksekliğimiz piramidin yüksekliği 6 bölü hacimden gelen 3 var arkadaşlar. Bunlar sadeleşsin. 2 ile 3'ün çarpımı 6. Bunlar gitsin. 3 çarpı 9'dan piramidin hacmini 27 olarak bulmuş olduk. Bizden istenen suyun hacmi ne kadardır? 216'dan 27'yi çıkarttığımız zaman buradan 16, 11, 11 200'den 189 santimetre küp olacak.